O üç ciltlik Enver Paşa'sı hakkında ne düşündüğümü soruyor, söyleyeyim.
Enver Paşa'sı.
İlk iki cildi benim açımdan çok güzeldir, çok önemlidir. Tam bir kaynaktır fakat üçüncü cildi, yani Enver Paşa'nın Dünya Savaşı ve Dünya Savaşı sonrası <clears throat> sürgün dönemini anlattığı bölüm için pek öyle söyleyemeyeceğim. Bunda Şevket Süreyya'nın şeysi olabilir. Yani ideolojik yaklaşımı.
Evet, siyasi yaklaşımı dönemsel, tabii, tabii.
Çünkü orada okumuştur. Orada okumuştur.
Evet.
Sovyet Partisi'nin üyesi olması onun etkisi olabilir.
Tabii, tabii.
Çünkü bazı belgeler, olması gereken bazı belgeler maalesef yoktur.
Yoktur.
Yayınlanmamıştır. Çünkü bu belgelerin çoğunu, halalarından birinde olan belgelerin çoğunu görmüş.
Evet.
Fakat bir kısmı görmedikleri var. Şimdi onlar bende. Fakat tam son bölüm bence başka türlü yazılmalıydı. Neyse. Şimdi efendim birkaç örnek göstereyim. Bu gördüğünüz Enver Paşa'nın efendim 1907'de henüz yüzbaşı iken tuttuğu defter. Şuradaki sayılar ne biliyor musunuz? Hep bir para sıkıntısı var.
Evet.
Babama şu kadar, anneme şu kadar, işte kız kardeşlerime şu kadar.
Mütevazi bir ailenin çocuğu tabii.
Zengin bir aile değil.
Hayır, mütevazi bir aile.
Sonra açık öğretim servet sahibi olmuş.
Evet.
Şeyden, devletin başına geçmiş. Normaldir.
Tabii.
Şeysi böyle şeyler. Hep bir sıkıntı bahsi var. Bu gene bir hatıra olarak gösteriyorum bunu. Hani bizim tarihlerde efendim hep söylenir, Balkan Dağları'nda komitacı kovalarken kovaladı, yıllarca orada kaldılar, şey yaptılar diye. Bunlar komitacıları kovaladığı sırada, yani Bulgar çetelerini, şey çetelerini kovaladığı sırada harekat emirleridir bunlar. Birliklere gönderdiği. Buna yayınlanmadı hiç. Şurada çayı alayım şuradan. Çay da tuhaf bir manzara oluyor. Kendi el yazısıyla harekat emirleridir. İşte şu birlik şuraya, şu müfreze şuraya gitsin diye. Çok genç daha o zaman yüzbaşı, binbaşı.
Tabii.
Şeyler bunlardır. Bu belgelere geçmeden önce eğer şunu gösterelim, ondan sonra bu çok acıklı bir belgedir.
O acıklı çok. Evet.
Bu efendim arkadaşlar yaklaştırabilirlerse bir belge gözüksün. Ondan sonra okuyacağım ben bunu. Bu Enver Paşa'nın şehitlik protokolü. Yani Enver Paşa'nın çatışmada hayatını kaybetmesinden sonra yaverinin hazırladığı ve mührünü basıp tasdik edilen resmi şehadet belgesidir. Şimdi ben bunu okuyayım, ondan sonra sohbete devam edeceğiz. Bu arada müziğimiz var, çok güzel.
Tabii.
Yaprak o da bekliyor fakat reklam arasında sözü kesemediğimiz için yapamadık. İkinci reklamdan sonra gireceğiz.
Evet.
3 tane çok güzel şarkı dinleteceğiz sizlere.
Evet. Evet.
Efendim diyor ki, Şimdi önce metni okuyayım, sonra bugünün Türkçesine çeviririm. Şehid-i Muhterem Enver Paşa Hazretleri, pek mukaddes ve âli bir maksat peşinde Buhara-i Şerif'in Belhcivan vilayetinin Çegan nam mahalde miladi 14 Ağustos 1922 ve Rumi 21 Temmuz 1338 ve Kameri 11 Zilhicce 1340 senelerinin Kurban Bayramı'nın ikinci Cuma günü gündüz öğle vaktine karip bir zamanda Huni Pakini mahalli meskur toprakları üstüne akıda akıda kahramanane, kahramanane ve merdane bir surette rütbe-i şehadete nail olmuştur. Dediği şu: Muhterem Şehit Enver Paşa Hazretleri, bugünün Türkçesine aceleyle çevirerek söylüyorum, pek kutsal ve yüksek bir amaç peşinde Buhara-i Şerif'in, Buhara'nın ismi öyle geçer, Behçivan ilinin Çegan adı verilen bölgesinde miladi 14 Ağustos 1922, işte Hicri Rumi şu tarihlerde Kurban Bayramı'nın ikinci Cuma günü gündüz öğle vaktine yakın bir zamanda temiz kanını bu ismi geçen yerin topraklarına akıta akıta kahramanane kahraman ve mert bir şekilde şehitlik rütbesine ermiştir diyor. Altındaki damga enteresan. Efendim sabah okumuştum. Herhalde hemen okuyabilirim. Evet, temiz basılmış. Türkistan Turan İhtilal Ordusu. Pardon. Evet, Türkmenistan ve Turan, hayır. Turan İhtilal Ordusu Türkmenistan Cephesi Kumandanı ve Emiri Leşkeri İslam'ı Buhara Enver Paşa'nın naibi Miralay Ali Rıza. Bir Turan ordusu kurulmuş malum o son günlerinde. Onun Türkmenistan
Evet.
kısmının ordunun ve ordusuna mensup olan Enver Paşa'nın, Enver Paşa başta bunu imzalayan o orduya bağlı.
Evet. Evet.
Efendim Emiri Leşkeri İslam Buhara, Buhara İslam askerlerinin başkumandanı Enver Paşa'nın naibi, yani vekili.
Vekili. Evet.
Efendim Miralay Albay Ali Rıza Bey'in imzasıyla efendim Enver Paşa'nın şehitlik protokolünün aslı.
Evet. Evet.
Peki Arzucuğum, Atatürk konusunda sizde ne konuşulurdu?
<clears throat> Bu soru bana çokça soruluyor. Atatürk konusunda <laughs> evet.
İşte biz de soralım, şimdi söyle.
Atatürk konusunda biz ailece son derece pozitif düşünürdük.
Ben hatta hep bunu söylüyorum. Okulda marşlar dinlenip, hele ilkokulda eve gelip işte Atatürk şöyle, Atatürk böyle. Evet doğrudur evladım dendi bana. Hiçbir zaman şöyleydi böyleydi. Çünkü ona bir sebep yok. Her ne sebeptense ben anlayamadığım bir şey var. Nedense dedemle Atatürk'ü bir böyle karşı karşıya getirme, bir düşmanlık yaratma veya hiçbir şey yoksa bir ikilisinin arasında bir müthiş bir geçimsizlik, çarpışması. Böyle bir şey yok ki. Hiçbir zamanda olmamış. Zaten biliyorsunuz büyük bir rütbe farkı var. Yani babam, dedem başkomutan vekiliyken o yarbay. Yani bunun ilerlemesini de zaten dedem, rütbelerini de dedem veriyor. Yani bu dedem onun askerliğini takdir ediyor. Bir sıkıntı yok. Ayrıca aralarında bir beraber savaşmaktan gelen de tabii beraber okumaktan gelen, beraber savaşmaktan gelen bir arkadaşlık söz konusu.
Onlar çok eski askerdir onlar. Hı hı.
Halledilemeyen bir şey yok. Yani bu yanlış bir düşünce.
Şimdi efendim çok sorulan bir soru. Devamlı geliyor şu anda. Enver Paşa ile Atatürk mücadele, Kurtuluş Savaşı yıllarında Enver Paşa niçin Türkiye'ye gelip savaşmadı diyor bir kısmı. Zaten gelemezdi çünkü izin verilmezdi gelmesine. Çünkü açık söylemek gerekirse Arzu kusura bakmasın, yani bir önceki savaşın mağlubiyetinin resmi sorumlusudur Enver Paşa.
Rica ederim.
Sorumlu olarak gösterilmiştir. Ama şimdi burada bir mektubunu getirdim ben. Şöyle arkadaşlar yaklaştırabilirsek. Enver Paşa tarafından büyük boy bu biraz. Atatürk'e yazılmış bir mektuptur. Bunları yayınlayacağız inşallah. Şeyleri şöyle gösterelim. Efendim Sakarya Savaşı sırasında 1921'de Sakarya Savaşı sırasında Enver Paşa Batum'dadır.
Evet.
Yani hududun hemen öbür tarafındadır. Ve bu yani şöyle bir görüş var. Savaşın kazanılmasını istemiyordu. Hemen devreye girecekti. Şimdi yazdıklarında, mektuplarında ve bu mektubunda da açıkça bellidir. Diyor ki eğer herhangi bir şey olursa ben buradayım, Ruslardan yardımı toplayıp destek olarak gelebiliriz diyor.
O kadar.
Şeysi budur.
Tabii.
Ama tabii ki makul olarak söylemek gerekirse Enver Paşa tabii tartışılır, sebepleri, sonuçları her şey tartışılır ama o dönemdeki yönetim için, Ankara hükümeti için efendim savaşın İttihat ve Terakki, sadece Enver Paşa değil, bütün İttihat ve Terakki savaşın sorumlusu ilan edilmişlerdir. Tabii ki sen de gel bizim savaş kimse demezdi.
Evet.
Ve zaten Sakarya Savaşı'nın zaferle sonuçlanmasından sonra onu babaannene yazdığı mektuplarda açıkça görülüyor.
Var. Evet.
Artık buralara bizim yapacak bir hizmetimiz yok.
Evet.
Bitmiştir. Biz kaderimizi başka yerde arayacağız diyor.
Doğru.
Ve bütün Turan hayali, Turan İmparatorluğu, Türkistan meselesi efendim o zaman başlar. Acaba bir küçük reklam arası verebilir miyiz? Galiba bir aramız daha var. Eğer evet verebiliyormuşuz. Ondan sonra gene bu konulara devam edeceğiz. Fakat müzikle başlayacağız. Çünkü sevgili Yaprak'ı çok beklettik. Efendim reklamlardan sonra tekrar beraberiz. Efendim tarihin arka odası devam ediyor. Şimdi bu bölüme başlamadan önce birkaç mesaja cevap vermek istiyorum. Doktor Erdem Türk Yılmaz. Aman bu belgeler çayların suların içinde duruyor. Dikkat edin diyorlar. Alışığım. Bir şey olmaz, merak etmeyin. Bugüne kadar şey yapmadım. Efendim Suat Yalaz. Biz de teşekkür ediyoruz kendisine ilgisine. Çünkü bizim çocukluğumuz Karaoğlan'la geçti. Karaoğlan'ın yaratıcısı Suat Yalaz.
Evet. Ayrıca çok güzel bir Enver Paşa kitabı vardır.
Ve deden hakkında biliyorsun Enver Paşa'sı vardır.
Evet. Çok güzel.
Efendim gönderecekleri o bahsettikleri maili peşinden teşekkür ederim.
Evet. Evet.
Şimdi efendim Yaprak Hanım aramızda. Yaprak Sayar. Geçen pazar günü dinlemiştik. Yaprak Hanım İstanbul Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı.